Elif ismi, Arap alfabesinin ilk harfi olan Elif harfinden gelir. Elif, dik bir çizgi gibidir. Bu dik çizgi doğruluğu, dürüstlüğü ve istikameti temsil eder. Bu isim, yüzyıllardır hem Türk kültüründe hem de İslam medeniyetinde önemli bir yere sahiptir. Anlamı sadece bir harf değildir. Elif, aynı zamanda başlangıç demektir. Her şeyin ilk adımı, bir yolculuğun başlangıç noktasıdır. Tasavvufta ise elif, çok daha derin bir anlam taşır. Allah'ın birliğini, tekliğini ve tevhidi simgeler. Elif harfi, tevhid çizgisi olarak bilinir. Dik duruşuyla insanın gönlündeki doğruluğu ifade eder. Bu nedenle Elif ismi sadece estetik bir isim değil, aynı zamanda derin anlamlar barındıran bir semboldür. Kısaca, Elif ismi, doğruluk, zarafet, sadelik, birlik ve başlangıç anlamlarını taşır. Elif, her zaman en başta olan ve her zaman özel kalan bir isimdir.